Paul konusunda hepimizin bu kadar yıkılmasının sebebi onun yaşayan en iyi insan olmasıydı. Paul'ün herkesle gerçek bir ilişkisi vardı. Sevgisini hissederdin, ruhunu hissederdin, enerjisini hissederdin. Maneviyatı, dostluğu, ona dahil olmayı hissederdin. Babamı düşünürken kendimi en çok onun tutkuları üzerinde düşünürken buldum. Yardım etme tutkusu ve kendiliğinden oluşan iyi niyet tutkusu. Denize, hayvanları kurtarmaya, insanlara yardım etmeye ve doğal iyi niyete olan tutkusu. Bu vakfı kurmak istedim çünkü onun bir parçasını dünyayla paylaşmak istiyorum. Onun bu yönünü diğer insanlarla da paylaşmak istiyorum. Her şeyde iyiyi görmek için zihnini eğit diyen Paul Walker, kalbi ve güçlü karakteriyle kısa fakat dünyayı saran bir hayat yaşadı. Nezaket eylemleri yaşının ötesine geçti. Bu güçlü temel Paul'ün eşsiz ruhunun kalıcı bir ışığıdır. Kızı Meadow Rain Walker'ın kurduğu Paul Walker Vakfı, insanların yarının zorluklarıyla başa çıkabilmeleri adına daha iyi eğitimli ve donanımlı olmaları için destek veriyor. Paul Walker, zamanından çok önce kaybettiğimiz başarılı bir aktördü. Tüm zamanların en yüksek hasılat yapan 5 serisinden biri haline gelecek olan Hızlı ve Öfkeli filmlerinin ana karakteriydi. Çok iyi bir aktör ama daha da önemlisi setlerin dışında da çok iyi bir insandı. Serinin diğer yıldızları Tyrese Gibson ve Vin Diesel'ın en iyi arkadaşıydı. Brian O'Connor rolünü üstlendi çünkü gizli bir polisin yarış arabası sürücüsü olması fikrini sevmişti.
Paul filmlerinde oldukça savaşçı olmasının yanı sıra gerçek hayatta da uğraşmak istenilecek biri değildi. Siyahtan sonra en yüksek ikinci kuşak olan Brezilya Jiu-Jitsu'da kahverengi kuşaktı. 2013 yılında trajik ölümünden sonra Walker'ın Kaliforniya'daki Paragon Brezilya Jiu-Jitsu Akademisi'nde uzun süredir eğitmeni ve arkadaşı Ricardo Miller tarafından siyah kuşakla onurlandırıldı. Paul denize aşıktı ve çok iyi bir sörfçüydü. Zaman bulabildiği her an ya sörf yapmaya ya da doğa gezisine çıkardı. Ailesi bu konuda şöyle diyordu. Paul ne zaman ortalıktan kaybolsa onu ya bir ağacın altında yatarken ya bir hayvanı severken ya da sörf yaparken bulurdunuz. Walker, Güney Kaliforniya'da deniz biyolojisi alanında eğitim almıştı. Hayallerinden ve hedeflerinden biri de Costa Rica'da deniz ve eko koruma alanı ve bir okul yaptırmaktı. Deniz biyolojisi bölümünde uzmanlaşan Paul'ün hayatında büyük bir anı olarak yer eden olay, 2010'da National Geographic'in büyük beyaz köpek balıklarını izleme konusunda bir TV belgeseli olan Köpek Balığı Seferi'ne katılmasıydı. 11 gün boyunca Meksika kıyılarında bir film ekibi ve köpek balığı uzmanları ile birlikte büyük beyaz köpek balığı görüntüleri çekmişti. 2013'ün Ağustos ayında gerçekleştirilen Köpek Balığı Haftası'nda da Spawn of Jaws'ta yer aldı ve burada arkadaşı Dr. Michael Domier'in bölgeyi korumak için yavrulama alanlarını bulma umuduyla 7 büyük beyaz köpek balığına uydu vericisi yerleştirilmesine yardım etti. O da artık 2014 belgeseli Expedition Great White Big Mama'nın bir parçasıydı. Paul Walker sadece filmlerinde değil, gerçek hayatta da bir araba tutkunuydu. Yeterince ifade edilemez ama hayatındaki araba ile ilgili şeylere baktığımızda kanıtlanabilir. Örneğin Always Evolving adlı üst düzey bir performans otomobil mağazasına sahipti. Mağaza Valencia, Kaliforniya'da bulunuyordu ve egzotik ayarlarını tanıtmak için sık sık araba buluşmaları yapılıyordu. İddialı arabaları yoktu. Ferrari gibi pahalı arabalardan almazdı. Japon yarış arabalarını seviyordu. Daha çok konunun teknik kısmıyla ilgileniyordu. Arabasını dışarıda park ettiğinde biri gelip arabanın ne kadar havalı olduğunu söylediğinde anahtarları ona atıp "Tamam hadi git eğlen" diyen biriydi. 2013'te kaza yaptıkları Porsche'yi kullanan Roger Rodas, Always Evolving'in CEO'su ve aynı zamanda Walker'ın mali işler danışmanıydı. Paul Walker 12 Eylül 1973'te Glendale, Kaliforniya'da dünyaya geldi. Büyük babası William Walker, Pearl Harbor baskınından kurtulanlardan biriydi. Dedesi ise İkinci Dünya Savaşı'nda General Patton'ın komutasında İtalya'nın istilası sırasında bir tank müfrezesini komuta etti. Babası Vietnam Savaşı'na katılmıştı. Annesi ise eski bir model ve moda tasarımcısıdır.
Kendisinden küçük Caleb ve Cody adında iki erkek kardeşi ve Ashley adında bir kız kardeşi olan Walker, ahir zaman azizi olarak Mormon mezhebine mensup muhafazakar bir ailede yetişti. 1998 yılında Rebecca Soteros'la olan birlikteliğinden Meadow Rain adını verdikleri bir kızları oldu. 13 yıl Hawaii'de annesiyle yaşayan kızı için Paul, en büyük üzüntüsünün kızından ayrı olmak ve büyüdüğünü görememek olduğunu söylüyordu. Paul'e göre gerçekten önemli olan tek şey sevdiği insanların mutlu ve sağlıklı olmasıydı. Meadow 2011'de 13 yaşındayken babasıyla birlikte yaşamak için Kaliforniya'ya taşındı. Paul'ün hayali gerçekleşmişti. Fakat ne yazık ki kısa sürecekti. 2001 yılında rol aldığı Hızlı ve Öfkeli serisinin ilk filmiyle müthiş bir çıkış yakalayan Walker, bu filmin ardından aksiyon macera filmlerinde de oynadı. 2001'den bu yana 6 farklı Hızlı ve Öfkeli filminde boy gösteren başarılı aktör, dünya çapında tanınan serinin başrolünü Vin Diesel ile paylaştı. Oynadığı Brian O'Connor karakteri ise serinin hayranları tarafından en çok beğenilen karakterlerden birisiydi. 2002 yılında People dergisi tarafından dünyanın en güzel 50 insanı arasında yer aldı. Paul Hollywood'da yaşamak istemiyordu. Her zaman bir park korucusu olmak istediğini söyler, vahşi doğada yaşama hayali kurardı. Sanki gerçekten de yapmak istediği buydu. Şöyle diyordu. Zamanımın çoğu Santa Barbara'nın kuzeyinde geçti. Yaşım ilerledikçe daha yeşil ve bereketli yerlerin değerini anladım. Dünyada başka böyle bir yer yok. Eşsiz bir yer. Paul'e göre Santa Barbara onun güvenli cennetiydi. Carpinteria üzerinde 350 dönümlük bir yer. Gidip saklanabileceği, etrafta koşup çamurlanabileceği, ağaç dikebileceği, çocuk gibi dilediğini yapabileceği bu yeri aldığında çok heyecanlanmıştı. İlk kez çalışıp kazandığı parayla kendisine doğayla iç içe bir yer almıştı. Paul Walker'la ilgili ilginç olan şey kendini ekranda izlemekten nefret etmesiydi. Saygılarını göstermek için premierlere çıkıyor fakat ondan sonra oyunculuğunun utanç verici olduğunu düşünerek filmlerini bir daha asla izlemiyordu. Ancak alçak gönüllü ve perde arkasında insanların bilmediği şeyler yapan bir adam olması ise her şeyin üstünde. Kız kardeşi Ashley'nin dediği gibi, kendisini umursamayacak noktaya gelinceye kadar insanlarla ilgilenmek onun özelliklerinden biriydi.
Paul, 12 Ocak 2010'da Haiti'de yaşanan 7 şiddetindeki deprem haberini duyunca kendisini çok kötü hissetti. Ne yapabilirim diye düşünmeye başladı. İtfaiyeci, sağlıkçı, acil yardımda çalışan arkadaşları vardı. Hemen telefon görüşmelerini yapmaya başladı. İtfaiyede görev yapan arkadaşı Dave Marquez'e şöyle demişti. Gidip yardım etmek istediğinizi biliyorum. Gidebilmeniz için yardım edebilirim. İlgilenir misin? Vakit kaybetmeden gerekli malzeme ve teçhizatları alıp yola çıktılar. Vin Diesel ulaşım araçlarını ayarlamış ve Dominik'teki tanıdıklarıyla bağlantıya geçip sınırda yaşanan sorunları gidermişti. Paul ve ekiptekiler Haiti'den dönünce şunları söylediler. Geriye dönüp baktığımızda hayatın bir anda nasıl değişebileceğini hepimiz anladık. Haitililer için sıradan bir gün kayıtlardaki en büyük doğal afetlerden birine dönüşmüştü. Gerçek şu ki bu her yerde olabilir. Çok uzaktaki bir şeyle bağlantınızı koparmak kolaydır. Ekranı kapatır, kendi hayatınıza devam edersiniz. Haberlerde görüntüleri görmek ve ardından fiziksel olarak orada olmak, yaralıların feryatlarını duymak bu trajik gerçeği idrak etmenizi sağlıyor. Bunlar normal insanlar. Sizden bizden hiçbir farkları yok. Onlar anneler, babalar, teyzeler, amcalar ve çocuklar. İnsanlara odaklanmak yardım etmeyi kolaylaştırır. Dave Marquez, Haiti desteğini Paul'ün kendi cebinden karşıladığını öğrenince duygulandığını, ona karşı saygısının daha çok arttığını ve bunu asla unutmayacağını söylüyordu. İnsanlar birden çok uzuv kopması ve ciddi yaralanma sebebiyle bölgeden taşınıyordu. Ağrı kesici yoktu. Biz bir çocuğun kemiğini yerine yerleştirirken Paul onu tutuyordu. Bunu gördüğümde şöyle düşündüğümü hatırlıyorum. Bu gerçekten içten. Haiti'den sonra 27 Şubat 2010'da Şili'de 8.8 şiddetinde yaşanan deprem ile yardım için Şili'ye hareket ettiler. Paul'ün annesi Cheryl Walker röportajlarından birinde saatlerce sohbet edebilirler. Sadece çekim ve diğer çalışmalarını tartışmazlar. Aynı zamanda yaşadıkları anıları hatırlar, bir sonraki hafta sonunu veya tatili planlar ve her şeye gülebilirler diyordu. Paul Walker, kar amacı gütmeyen insani yardım kuruluşu Reach Out Worldwide'ın kurucusudur. Menajerine kuruluş hakkında basına açıklama, reklam ve benzeri konulara kesinlikle girilmeyeceğini, bunları asla istemediğini bildirdi. Arkadaşı Tyrese Gibson, Paul'ün bu kararı için şunları söylemişti. Herkes yaptığı şeylerle gündeme gelmek istiyor. Eğer kalbinle yapıyorsan bunu neden ilgi görmek isteyesin ki? O asla Reach Out Worldwide'ı basın ve reklamcılık için yapmadı. İnsanların onun bir kahraman olduğunu bilmesini istemedi.
Yıldız arkadaşlığı özellikle Hollywood için son derece nadir görülen bir olgudur. Ancak Vin Diesel ve Paul Walker dünyaya aksini kanıtladı. 2001'den bu yana ünlü devam filmi Hızlı ve Öfkeli'nin ilk bölümünün çekimleri tamamlandığında filmin iki ana karakteri sette ve set dışında çok daha yakın arkadaş oldular. Birlikte çalıştılar, şakalaştılar, birbirlerinin anne babalarını ve çocuklarını tanıdılar. Birbirlerine destek verdiler. Zor zamanları ve sevinci paylaştılar. Bu büyük arkadaşlık 15 yıl sürdü. Kardeşi gibi olan Paul Walker'ı sık sık düşündüğünü söyleyen Vin Diesel, Paul'ün ölümünden sonra annesi Shirley Walker, Vin'in kaybı için başsağlığı dilemiş, çünkü onun da diğer yarısını kaybettiğini söylemişti. Vin Diesel daha sonra o anda farkında olmadığı bir şeyi fark etmişti ve kaybımın bu kadar derin olacağının farkında değilim demişti. Yayıncı Amy Van Eyden, Paul Walker'ın 30.11.2013 Cumartesi günü öğleden sonra bir kazada öldüğünü doğruladı. Ancak daha fazla detay vermedi. Daha sonra kazada iki kişinin öldüğünü, Paul Walker'ın yolcu koltuğunda olduğunu bildirdi. Açıklamaya göre arkadaşı olan sürücü Roger Rodas'ın direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkan aracın bir ağaca çarptıktan sonra tamamen parçalandığını ve alev alarak yanmaya başladığını belirtti. 1 Aralık 2013'te tüm ağırlığıyla nefesleri kesen bir haber yayıldı. Paul Walker bir araba kazasında öldü. 2013'te Hızlı ve Öfkeli 7 çekimlerine başlamış fakat bitmeden o korkunç kaza yaşanmıştı. Vin Diesel yaşadığı bu ağır kayıptan sonra bir süre boyunca ortalıktan kayboldu. Sosyal hesaplarını kapattı. Gazetecilere röportaj vermedi. Walker'ın oynadığı birçok sahneyle Hızlı ve Öfkeli'nin 7. bölümünün çekimi de askıya alındı. Birkaç ay sonra Diesel, sosyal ağlarda özellikle kardeşiyle tamamen ilişkilendirdiği bir projede çalışmaya nasıl devam edeceğine dair hiçbir fikrinin olmadığını, onun için bunun derin bir kayıp olduğunu, yeni bir meleğin cennete girdiğini ve büyük gerçek bir dostluk çağının sona erdiğini yazdı. Vin Diesel, Paul'ün cenazesinde üzüntüsünü ve acısını gizlemedi. Defin günü gazetecilere, "Film de çekimler de umurumda değil. Artık bir erkek kardeşim, arkadaşım ve akıl hocam yok.
Ama bir süre sonra Vin kendisini toparlayabilecek o ışığı buldu. Paul'ün son röportajlarından birinde Hızlı ve Öfkeli 8'in nasıl olacağını, seyircinin yeni filmde neler görebileceklerini, en sevdikleri karakterlerin kaderinin şimdi nereye gidebileceğini hayranlarına tüm renkleriyle ve gülümsemesiyle anlattığını hatırladı. İşte o gün Vin Diesel en azından arkadaşının anısına projede çalışmaya devam etmesi gerektiğini fark etti. Paul'ün Vin'in devam etmesinden ve yarı yolda bırakılmamasından memnun olacağından emindi. Yapım ekibi Hızlı ve Öfkeli 7'deki Paul'ün tamamlanmamış sahneleri için bilgisayarlı özel efektlerden faydalanmış ve Walker'ın kardeşleri Cody ve Caleb Walker'ın da dublör olarak yapıma dahil edilmesiyle film tamamlanabilmişti. Oyuncunun filmdeki yerini doldurmanın maliyeti 50 milyon doları bulmuştu. Hızlı ve Öfkeli 9 filmi Covid-19 yüzünden defalarca ertelendikten sonra John Cena filme Vin Diesel'ın canlandırdığı karakterin kardeşi olarak dahil edildi. Bu konuda Vin Diesel'dan şaşırtan bir Paul Walker açıklaması geldi. Kardeş rolü hakkında metodolojiyi dikkatle ele almak zorundaydık. Çünkü içerisinde Fast 10 ile ilgili açıklama yapacak ya da daha fazla gizem yaratacak cevaplar olacaktı. Hızlı ve Öfkeli 9'da benim geçmiş Dominic Toretto ile ilgili bir sahnem var. O sahne serinin tüm hatıralarına sahip. Bir ağırlığı var ve orası filme dahil olmak için bir eğitim merkezi gibi. Bir gün John Cena benimle görüşmeye geldi. Ve size söyleyeceğim şu ki, kulağa çılgınca gelecek ve muhtemelen de öyle, onu Paul Walker'ın gönderdiğini düşündüm. Bunu hiç sorgulamadım bile. Paul Walker kendini çalışmaya ve yaptıklarından keyif almaya adayan bir insandı. Net bir düşünce yapısı vardı. Yapması gereken her şeyde hedef belirleyip direkt üzerinde yoğunlaşırdı. Kendine ayırdığı zamanların doya doya tadını çıkaran, anını yaşayan, doğayla, hayvanlarla, insanlarla bir olan, birlik bilincini çok yüksek seviyeye çıkarabilmiş biriydi. Kendisiyle barışıktı. Mecburi durumlar dışında ayakkabı kullanmayı sevmiyordu. Bütünlük hissini yaşamayı seviyordu. Takdir edilmekten hoşlanmıyordu fakat insanları motive etmeyi ve başarılarında onları takdir etmeyi önemseyen biriydi. Açık yürekli, içten, koşulsuz sevgi veren, yüksek vicdana sahip, kaba insanlara tahammül edemeyen duyarlı bir adamdı. Eğer bir gün hız yaptığım için ölürsem ağlamayın. Çünkü ben o an gülümsüyordum demişti. Bu sözüyle ölümüne sebep olan kaza arasında tek fakat büyük bir fark var. Arabayı kullanan Paul değildi. 2013 yılında yaşanan o üzücü olayda kadın, erkek, genç, yaşlı herkesi ağlattı.
Tamamen tükenmek istiyorum. Ben sadece titreşen bir mum değilim. Ben bir meşale olacağım ve tükendiğimde hayatın çöp yığınına tamamen kullanılmış olarak atılmak istiyorum. See you again.